Yaklaşan Kurban Bayramı öncesi Alanya Belediyesi'nce yürütülen çalışmalar hakkında bilgi veren Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Belediyesi'nin denetiminden bu yıl 4 ayrı noktada kurbanlık satışı ve kurban kesim hizmeti verileceğini söyledi. Kurbanlık hayvan satışlarının belirlenen noktalarda başladığını belirten Başkan Yücel, 4 ayrı noktada Merkezoba Mahallesi, Karakocalı Tünelüstü, Konaklı Menderes Bulvarı, Mahmutlar Sanayi Sitesi 6, Demirtaş Yeni Damlar Camii yanı olmak üzere 4 ayrı noktada kurbanlık satışı hizmeti vereceğiz. Kurbanlık hayvan satışları başlamıştır. Satış noktasındaki tüm hayvanlar veteriner hekimler tarafından gerekli kontrolleri yapılmaktadır. Halkımız güvenle alışverişlerini yapabilirler dedi.
Bayram mübarek olsun başkanım.
Alanya Belediyesi olarak bu yılda randevulu sistemiyle 4 ayrı noktada ücretsiz kurban kesim hizmeti vereceklerini ifade eden Başkan Yücel, her yıl olduğu gibi Kurban Bayramı'nın birinci ve ikinci günü 4 noktada ücretsiz kurban kesim hizmeti vereceğiz. Doğuda Mahmutlar, batıda Payallar ve merkezde Eşkilik Düğün Salonu'yla Gazipaşa Dolmuş Durağı'nda kurban kesimi için son hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Bu yıl belediyemizin gerçekleştireceği ücretsiz kurban kesim hizmetimizi geçen yıl Covid-19 pandemisi dolayısıyla ilk defa uyguladığımız randevu sistemiyle gerçekleştireceğiz. Şimdiden tüm halkımızın Kurban Bayramı'nı kutluyorum dedi.
Teyze bayram mübarek.